Kıymetli arkadaşlarım merhaba. Paragrafla sizlerle birlikteyiz. Sınavımızın önemli bir sayısını, önemli bir soru sayısını yekününü tutan yer. Her videomuz kıymetli, her videomuz önemli. İlk olarak paragrafın teori kısmından, teknik kısmından bahsedeceğiz. Yani bu teknik kısmında neler var? İşte anlatım biçimleri, düşünce geliştirme yolları, anlatımla ilgili özellikler kısımları var. Mütakibinde devamında ise ikiye bölme, başa cümle ekleme, yer değiştirme, akışı bozan cümle tarzında kısımlara geçmiş olacağız. Yine perspektifimizi, görüş açımızı, bakış açımızı, fokus, odak noktamızı çıkmış sorular üzerinden götürmüş olacağız. Yani burada bireysel, kişisel PR'lardan ziyade olabildiği kadar sınav odaklı. Çünkü işinize o yarıyor. İşinize yarayacak olan, sizin gönlünüzdekine kavuşmanıza vesile olacak olan şey o. Olabildiği kadar sınav odaklı nokta atışı şekilde ilerlemiş olacağız. Gelin başlayalım. Tanıtım videomuzda aslında küçükten fısıldamıştım, ufaktan fısıldamıştım ben size ama şöyle açayım. Şimdi paragrafın ilk olarak teori kısmında çok basit olduğunu düşündüğümüz, ne kadar kolay soru dediğimiz teori kısmının ters köşelik, çeldirici kısımlarına bahsedeyim. Şimdi bak. Bu tarz sorularda Türkiye'nin %12'si okuma yazma alışkanlığı konusunda falan diye klasik bir tane sabit bir soru tarzı vardır. Örnek, Türkiye'nin %12'si okuma yazma alışkanlığı konusunda falan filan falan filan falan filan. Aslan gibi gençler bir anda falan filan falan filan. Diyor ki bu parçanın anlatımında aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi ağır basmaktadır? Yani cevap bir tane olmayabilir. 5'i de kullanılmış olabilir. Ama ağır basanı en çok kullanılanı hangisi? Şimdi ilk olarak paragrafın bu kısmına, yani teori kısmına girmiş olduk. Neler var? Sayısal veri, tartışma, açıklık, tanık gösterme, açıklama, tek tek anlatacağım bunları. Benzetme, karşılaştırma, betimleme, öyküleme, yoğunluk şeklinde kısımlar var. Şimdi aday hemen şu kafaya geçiyor. A ne kadar kolay soru. Türkiye'nin %12'si okuma yazma alışkanlığı konusunda. Ortada paragraf yok da hani olsaydı ne olurdu? Türkiye'nin %12'si okuma yazma alışkanlığı konusunda dediğimizde doğal olarak sayısal veri olurdu. Aslan gibi gençler bir anda dediğimizde hatırlayın, aslan gibi genç, benzetme yönü, benzetme edatı, istiareler falan vardı. Benzetme. Cevapların ikisi de yanlış ama. İkisi de Adana değil. Şimdi bir daha söyleyelim. Tanıtım dersinde ufaktan bahsettim aslında ama hani bazen böyle deneme çözersiniz, x net beklersiniz de x eksi 5 net gelir ya, emin olduğunuz, kesin dediğiniz yerlerden kaçırmışsınızdır. İşte buraya dikkat etmenizde fayda var. Bir daha söyleyeyim. Aslan gibi gençler dediğimde tabii ki benzetme var. Türkiye'nin %12'si dediğimde tabii ki sayısal veri var. Ama şimdi bak arkana yazsam burası çok önemli. Paragraf 3 ana omurgadan oluşur. 3 ana sütundan oluşur. Anlatım biçimleri, betimleme, öyküleme, açıklama, tartışma. Sadece 4 tane. Beşincisi yok. Düşünce geliştirme yolları, tanık gösterme, örneklendirme ve benzeri. Bir de anlatımla ilgili özellikler kısmı var. Açıklık, duruluk, yalınlık, sadelik, sürükleyicilik şeklinde. Şimdi tuğla gibi paragrafı hiç okumaya başlamadan bile, A harfini bile okumadan ben eğer ana başlıkların altında neler olduğunu görür isem şayet, bak ben burada size neyi sormuşum?
Anlatım biçimini sormuşum. Yani betimleme, öyküleme, açıklama, tartışma. Bu dördünden bir tanesi. Hiç parçayı okumadan sayısal veri, düşünceyi geliştirme yolu, açıklık, anlatımla ilgili özellik, tanık gösterme, düşünceyi geliştirme yolu. Kaba tabiriyle, sokak jargonuyla, amiyane tabiriyle sallasam bile şansımı %50'ye kadar çıkarırım. Sayısal veri yok mu? Tabii ki var. Ama bak bu çeldirici. O ne? O düşünceyi geliştirme yolu. Ben neyi sordum? Anlatım biçimini. Aslan gibi gençler bir anda dediğimizde benzetme, düşünceyi geliştirme yolu, karşılaştırma, düşünceyi geliştirme yolu, yalınlık, anlatımla ilgili özellik. Sallasak bile şansımızı %50'ye kadar çıkartmış oluruz. Bu sebeple cevabımız Edirne ve bu sebeple cevabımız Denizli olur. Şimdi bunları anlatmaya başlayacağım. İlk videomuzda anlatım biçimleri kısmına girmiş olacağız. Özetle bir daha söyleyelim. Konular önemli. Bildiğimizi düşündüğümüz, ya zaten kolay dediğimiz ama ters köşe olan yerlerden bahsedeceğim. Tıpkı sözel mantıkta yaptığımız gibi tablosuz çözdük mesela o kadar soruyu. Tıpkı dil bilgisinde yaptığımız gibi tanımsız anlattık mesela bütün konuları. Artılarla eksilerle, eylemde çatı, belirt iyili belirt iyisiz falan şeklinde. Bunlarda da yükünüzü almaya geldim. İşinizi kolaylaştırmaya geldim. Yani şunu demeyeceğim. Arkadaşlar paragraf okuduğunu anlamaya dayalı, ne yapabilirim ki? İşte bol bol kitap okuyun, 100 tane soru çözün günde falan. Tabii ki bunları yapın. Ama cümlede anlamda da mesela ne yaptık? Mek için, mesi için, mek üzereler, diyeler, dendiği içinler falan. Yani yine okuyun, elbette ki okuyun. O vebali almak istemem ama en azından ne okuduğunuzu bilerek, ne aradığınızı bilerek ilerlemiş olursunuz. Şimdi başlayalım. İlk olarak anlatım biçimleri. Buna çalışmanıza gerek yok. Bu klasik herhangi bir konu anlatımlı kitapta sağda solda görebileceğiniz zaten metinler. Bunu öylesine yazdım. Tamam, buna çalışmanıza gerek yok. Örnek, betimleme okuyanın zihninde resim çizilir, varlıklar ayırt edici özellikleriyle sunulur. İşte genellikle sıfatlardan, renklerden yararlanılır. Zihinde resim çizme amaçlanır. Vurgusu odur. Öyküleme bir olayın gelişimi sergilenir. Temel unsurlar yer, zaman, kişi, olaydır. Hareketli bir anlatım vardır. Genellikle fiil cümleleri kullanılır falan filan. Açıklama nesnel bir bilgi aktarımı vardır. Yazar kendi varlığını hissettirmez. Kabul edilmiş, kalıplaşmış bilgiler aktarılır. Tartışma okuyanı bir konuda ikna etme çabası vardır. Daha önceden ileri sürülen bir düşünce çürütülmeye çalışılır. Genellikle soru cümleleri kullanılır falan. Şimdi bunları bilmekle, bunların hepsini bilmekle paragrafta o soruyu çözmek aynı şey değil. Biraz sonra çıkmış soruları çözmeye başladım da ne demek istediğimi göreceksiniz. Cümlede anlamda yaptığımız gibi. Daha basit şekilde gidelim. Tanımından ziyade bak şimdi. Hepimizde cep telefonu var. İlla ki artık kamerası da var. Akıllı telefon. Şimdi sizle beraber bir selfie çekersem, tamam, ekrandan selfie'yi aldık şimdi. Ya da fotoğrafınızı çekiyorum, tamam. Aklınızda bulunsun. Eğer cep telefonuyla ben selfie yapıp fotoğrafımızı çekersem donar kalırız, doğru mu? Okullardaki, sınıflardaki Atatürk köşelerini düşünün. Orada Atatürk'ün fotoğrafı vardır. Sıfır hareket. Bak burası çok önemli. Sıfır hareket. Yani Atatürk'ün kravatıyla oynadığını, saçlarının rüzgarda uçuştuğunu göremezsiniz.
Sosyal medyadan bir tane fotoğraf açtım. 4 yaşlarında bir kız çocuğu. İşte sarı elbise giymiş, yeşil ayakkabıları var. Yanında babası duruyor. Babası elini tutmuş onun falan. Bak sıfır hareket. Dostlar önemli kısım şurası. Bak cep telefonuyla fotoğrafınızı çekersem, selfie yaparsam bu betimleme olur. Bunu fotoğraf modundan video moduna alırsam, yani kapı çaldı, içeri girdi, sınıfta yer aradı, kürsüye doğru yürüdü, daha sonra arkadaşlarına seslendi, kitapları yere fırlattı falan gibi. Bak video moduna geçersem bu öyküleme olur. Bir daha söyleyelim. Cep telefonu hepimizin elinde var. İlla ki artık kameraları da var. Cep telefonuyla sizle beraber bir selfie yaparsak, tamam, anında donar kalırız. Yani benim şu an durdurun mesela videoyu. Şu şekilde hiçbir mantıkla, hiçbir şekilde, hiçbir hareketle, iş oluş mantığında hiçbir şekilde bir hareket söz konusu olmadığını görürsünüz. İşte bu betimleme kısmı. Sıfır hareket. Ama videoyu oynatmaya devam ettiğinizde harekete geçtiği için artık öyküleme olur. Yani Onur Hoca yanaştı, arkasını döndü, tahtaya bir şeyler yazdı dediğimizde de video moduna geçmiş oluruz. En basit anlatımı bu. Betimlemede sıfır hareket, hiç hareket yok. Öykülemede ise video modu var. Hareketli bir anlatım var. Cep telefonuyla video çekmeye başladık. Açıklama konu anlatımlı kitaptır, ders kitabıdır. Yani örnek Horst, Graben, Antiklinal, Senklinal, ne bileyim kamu baş denetçisi falan. Elinizdeki şu an KPSS kitapları, lise zamanlarını hatırlayın. Bütün ansiklopediler tamamı açıklama paragrafıdır. Yani sabit, kalıplaşmış, kesinleşmiş bilgiler aktarılır. Yazar orada yorum katmaz. Mayoz, mitoz bölünme. Bilgiyi aktarır geçer. Köşe yazısı ise tartışmadır. Şimdi kayıtlı olduğumuz için gazetenin adını zikretmeyeyim. Mesela bir tane X gazetesi olsun. Gazetede köşe yazısı yazmaya başladınız. Örnek. Ne kadar garip bir sistemden geçiyoruz. Bu yaşlarda bile hala sınav odaklı bir sistemin içerisindeyiz. Bu aslında yanlış değil mi? Avrupa'da bu işler böyle böyle olmuyor mu gibi. Tek başımayım. Kimseyle tartışmadım. Yani illa işteş halde olmasına gerek yok. Karşılıklı tartışmamıza gerek yok. Öznellik var. Takip ettiğiniz köşe yazarları vardır. Köşe yazarlarını takip etmenizin sebebi ne? Mantığı ne? Çünkü fikirlerine yakın bulmanızdır kendinize. Doğru mu? Yani o köşe yazarını takip etmenizin sebebi size düşüncelerinin aynı gelmesi, hitap etmesidir. Son olarak betimleme ile öyküleme çok karışır. Çok çok karışır. Betimleme fotoğraftır. Öyküleme ise video modudur. Açıklamayla tartışma çok karışır. Açıklamada sabit, kalıplaşmış bilgi aktarılır. Tartışmada ise öznel tutum, yorum içeren cümleler işin içerisine girer. Köşe yazısı yani. Bunlar benim cümlelerim. Sağda masmavi bir deniz vardı. Yolun karşısında yemyeşil ormanın içerisinde tahta eski bir kulübe duruyordu. Hava kararmaya başlamış olmasına rağmen hala sıcaktı. Ne olur? Betimleme. Niye betimleme olur? Sağda masmavi bir deniz. Denizi çizdim. Yolun karşısında yemyeşil ormanın içerisinde tahta eski bir kulübe duruyordu. Harika resim yeteneğimle size şöyle bir resim yapmış olayım. Hava kararmaya başlamıştı. Güneş artık akşam olmuş gidiyor. Yani bak sıfır hareket var. Doğal olarak resim çizmiş oldum. Devamında şöyle buraya da betimlememizi yazalım da karışmasın.
Kapı çaldı, sessizce içeri girdi. Elini arkasına doğru attı ve belinden silahını çıkardı. Etrafa bakarak salonun arkasına doğru ilerledi. Video moduna geçtiği için öyküleme. Beyin kafatasının içinde beyin zarıyla örülmüş beyazımtırak ve yumuşakça bir kitle durumundaki sinir organıdır. Duyum ve bilinç merkezini oluşturan beyin, insanları hayvanlardan ayıran en önemli organdır dediğimde burada artık beynin takdir edersiniz ki akademik olarak ne olduğu ile ilgili bir açıklaması, bilgi aktarımı geldi. Ve kimi eğitimciler eğitimin tam gün olması gerektiğini savunuyor. Bence çocuklarımız tam gün eğitim yüzünden zamanın büyük bölümünü yorum içeren cümleler olduğuna göre de tartışma oldu. Tekraren tartışma demek illa kavga dövüş biriyle tartışmak, karşımızda birinin olması demek değildir. Öznellik varsa tartışma vardır. Bu benim sorum. Şimdi hazırlıyorum ufak ufak sizi çıkmış sorulara. Bu parçanın anlatımında aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Anlatım biçimlerinden. Tanık gösterme, düşünceyi geliştirme yolu. Örneklendirme, düşünceyi geliştirme yolu. Açıklık, anlatımla ilgili özellik, C sütunu. Sallasam bile Denizli ya da Edirne. Bak burada sizi şöyle ters köşe yapabilirdim. Örnek veriyorum. Orhan Pamuk da, Necip Fazıl da, Nazım Hikmet de bu konuda şöyle düşünüyor. Bir cümle yazdım diyelim. Arkasından da birinin sözünü verdim. A seçeneğinde tanık gösterme var. Aday girip şak diye tanık göstermeyi atlıyor. Doğru, var tanık gösterme. Ama ne soruluyor? Anlatım biçimi soruluyor. Tanzimatçılar konularını tarihten ve günlük hayattan seçmişler, romantizmin etkisiyle acıklı ve ölümle sonuçlanan olaylar anlatmışlardır. Ayrıca sağlıksız bir şekilde gerçekleştirilen evliliklere, cariyelik sorununa ve çocuk eğitiminde zararlı olmaya başlayan alafarangalık özentisine de el atmışlardır. Video modu var mı? Yok. Hareketli bir anlatım yok değil mi? Yani lisedeki edebiyat kitabımız gibi bir bilgi aktarımı, o dönemle ilgili bir bilgi aktarımı var. Epik kelimesi Yunanca bir kelime olan epos'tan gelmektedir. Eski Yunan'da lirik, epik ve dramatik olarak üç gruba ayrılır şiir. Halk arasında yani bir topluluk karşısında okunan kahramanlıkları destansı bir dille ifade eden şiirlere epik şiir. Bilgi aktarımı olduğuna göre doğal olarak ne olur? Açıklama olur. Tarih tekerrürden ibarettir diye boşuna dememişler. Bir eski özlemi aldı başını gidiyor yine. Yeni olana iyi değilmiş gibi bakıyorlar. Onlara göre geçmişin büyük eserleri yorum içeren cümleler olduğuna göre tartışma olur. Bu çorak ovanın her metresi insanla örtülüydü. Diz boyu olmuş otlar çamurlu çizmelerin altında ezilmişti. Toprağa bulanmış kıyafetler dediğimizde bak dikkat et. Bu çorak ovanın, bu cep telefonu ekranım. Tamam, fotoğraf çektim, betimleme var. Bu çorak ovanın her metresi insanla örtülüydü. Kalabalık, her yerde insan var. Bunlar insan. Diz boyu olmuş otlar çamurlu çizmelerin altında ezilmişti. Çizme giyiyorlar. Diz boyu olmuş otlarım var. Toprağa bulanmış kıyafetler köylüler ovanın bir parçasıymış gibi görünüyor, gösteriyordu. Yapamıyorum şu an. Kız çocuklarının başlarında papatyalardan Bu da işte papatya. Neyse. Niye giriyorsam bu topa. Resim yeteneğim çok iyi değil. Anladığınızı düşünüyorum. Şöyle bu tarafa da yazayım kafa karışmasın. Buna açıklama dedik. Buna tartışma dedik. Buna da betimleme dedik. Mehmet Çavuş şemsiyesine dayanarak hızlı adımlarla yürüyordu. Alt geçitten ilerleyerek mahallenin arka tarafına geldi. Bakkalın önüne dediğimizde yine bir video modu olduğuna göre öyküleme söz konusudur. Son sorumuz olsun. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Bak şey dememişiz. Anlatım biçimi, düşünceye geliştirme yolu dememişiz. Demek zorunda değil ama çıkarsa da aklınızda bulunsun diye öyle sütuna, kolonlara ayırdık. Lise son sınıfı bitirerek mezun olacak ve üniversite sınavına girecek öğrenciler gelecekte tüm hayatlarını etkileyecek meslek seçim konusunda çok dikkatli olmalılar. Kime göre, neye göre? Hangi mesleği yapacaklarını ne kadar erken seçerlerse o kadar, o denli başarılı olurlar. Kime göre, yine neye göre? Sınava girecek adaylar emekli olana kadar tüm hayatları boyunca ne yapmak istediklerini düşünmelilerdir. Bu noktada sahip oldukları yetenekleri göz önünde bulundurmalılardır. Hedefini belirleyen öğrenciler hangi derslere ne derece önem vermeleri gerektiğini bildikleri için vakit kaybetmeyeceklerdir. Örnekleme yok. Video modu yok. Resim yok. Tartışma ya da açıklama arasında gidiyor. Şimdi dikkat ederseniz hep yorum içeren cümleler var. Şöyle olmalılar, böyle yapmalılar, böyle yaparlarsa daha iyi olur. Yani doğal olarak cevabımız Adana olur. İlk kısımda anlatım biçimlerini bitirdik. Hadi gelin ikinci videomuzda devam edelim.